Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Garanti BBVA Finansal Teknolojiler, Dijital Bankacılık ve Müşteri Çözümleri Genel Müdür Yardımcısı Murat Çağrı Süzer. Murat Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Murat Bey ile birlikte bugün, Murat Çağrı Süzer ile birlikte bugün bankacılık tarafında, dijital tarafta son gelişmeleri konuşacağız. Özellikle ödeme sistemleri yılın ilk yarısını nasıl geçirdi? Dijital bankacılık ve ödeme sistemlerindeki değişim, özellikle biyometri tarafında, biyometrik kart tarafında pazar nasıl etkilenecek, değişecek? Garanti Bonus'un çıkardığı yeni bir biyometrik kart var. Kart piyasası teknoloji geliştikçe daha da gelişiyor. Yine bankaların fintech yaklaşımlarını konuşacağız. Bir diğer konu başlığımızda yeni mecliste de gündemdeydi kripto para düzenlemesi. Düzenlemeler geldikçe bankalar regülasyona uyumla birlikte bu alana da oyun alanına da girmeye başladılar diyelim. Özellikle saklama tarafında Garanti BBVA aktif bankalardan bir tanesi. Çalışmalarını detaylı bir şekilde Çağrı Bey'e soracağız. Gündemimiz yoğun Çağrı Bey, konular yoğun. İsterseniz öncelikle ödeme sistemleri tarafından başlayalım.
Tabii.
Sektör 2024'e nasıl girdi? Yılın ilk yarısı tamamlanmak üzere. Güzel grafikler de hazırladık sizin de desteğinizle. Dolayısıyla ne gibi değişimler var? Bunlar gerek kurumlara gerek müşterilere nasıl yansıyor ödeme sistemleri tarafında?
Ödeme sistemleri alanında Türkiye dünyanın en önde olan ülkelerinden bir tanesi. Biliyorsunuz hep konuşuyoruz birlikte de. Dolayısıyla altyapılar oldukça gelişmiş durumda. Toplam 100 birimlik hane halkı harcamasının Türkiye'de 45 ila 50 birimi kredi kartları ve banka kartları üzerinden geçer. Dolayısıyla oldukça aktif bir şekilde aslında Türkiye'de müşterilerimiz bu teknolojileri kullanmaktalar. İsterseniz hızlıca grafiklere de birlikte bakabiliriz.
Tabii yönetmenimiz İlhan'dan rica ederim. Bir numara grafiği alalım.
Grafikte göreceğimiz şey aslında ödeme sistemleri pazarının Türkiye'de yıldan yıla ne kadar büyüdüğü. Sol tarafta iki tane dikey grafik var, onu görüyorsunuz, bar var. Kredi kartı ve banka kartı yıldan yıla ne kadar büyümüş. Yılın ilk 4 ayının toplamını gösteriyor tüm sektör için. %21, %121.9'luk büyüme var kredi kartında. Yani iki katının birazcık üzerinde. Evet. Hacim büyümesi bunlar. Banka kartında da %78.9, yani %79'luk bir büyüme var. Tabii hemen arkasından gelecek olan soru şu oluyor. Sektörler açısından peki durum nasıl oldu diye. Aklımıza gelecek olan sektörler olabilir bunlar aslında sıraladığımızda da. Ciro'nun en çok büyüdüğü ilk 5 sektörü görüyorsunuz ekranda. Kuyumcular, altında değerlenmesiyle özellikle burası ciddi şekilde yukarıya doğru hareket etti. Eğitim, kırtasiye, ofis malzemeleri ikinci sırada %180'e yakın bir büyüme gerçekleştirdi. Sonrasındaysa seyahati görüyoruz. Seyahat, araç kiralama, konaklama aslında seyahat sektörünün bir bütünü olarak burayı düşünebilirsiniz.
Hemen isterseniz e-ticareti de paralelinde konuşalım.
Evet, grafik 2 rica edelim yönetmenimiz İlhan'dan. Orada çünkü e-ticaret tarafında da ciddi bir artış söz konusu.
Doğru.
Onu da yorumlamanızı isteyeceğim grafiklerde.
Doğru. E-ticaretin tabii şöyle bir durumu var. Pandeminin başlangıcıyla birlikte e-ticaret haliyle çok ciddi şekilde yukarıya doğru hareketlenmeye başladı. O hareketlenmeyi de bu grafikte net bir şekilde görüyoruz. 2019'dan 2020'ye e-ticaretin toplam alışverişlerimiz, yani 100 lira harcıyorsak eskiden 18 lirasını e-ticarette harcıyormuşuz. Pandemiden bir yıl önce 2019'da 22 olmuş, 2020'de hızlanmaya devam etmiş, 26 olmuş. Ama 2021'in bitmesiyle birlikte biz de sokağa çıkmaya başladık, AVM'lere geri döndük. O yüzden 4'er puan artan e-ticaret büyümesi 26'dan 27'ye 2022'de 1 puan olarak yukarıya gelmiş. Ve şimdi de baktığımızda 2024'te de yine 1 ila 2 puanlık bir büyüme bekliyoruz. Dolayısıyla e-ticaretin toplam 100 liralık harcamanın neredeyse 30 lirası artık sanal ortamda gerçekleşiyor. Ortada bir kredi kartı ya da bir post makinesi olmadan gerçekleşmiş oluyor.
Peki Çağrı Bey, ödeme sistemleri deyince tabii GÖSAŞ Türkiye'nin 99'du galiba değil mi?
Evet, doğru.
İlk fintechlerinden birisi.
Doğru.
Dolayısıyla GÖSAŞ'a baktığımızda kredi kartı ve ödeme sistemi tarafında en etkin şirketlerden bir tanesi. Tabii ki markanız Bonus'la birlikte yeni bir kart çıkardınız. Biyometrik kredi kartı. Dolayısıyla nasıl bir teknoloji var? Biyometrik doğrulamanın kart sahiplerine getireceği avantajlar, kolaylıklar neler olacak? Sizinle geçmiş yayınlarda da konuştuk, plastikten uzaklaşıyoruz. Özellikle siz çok altını çizdiniz.
Doğru.
Ödemeler görünmez oluyor derken bu kredi kartının farkı ne olacak?
Doğru. Şimdi bonus programı 2000 yılında Türkiye'nin ilk çok katılımcılı, çok programlı kartı, kredi kartı olarak ortaya çıkmış. Aynı zamanda da çipli bir kredi kartı. O zaman ilk defa Türk müşterisi çipli bir kredi kartıyla buluşuyor. Bunun ne avantajı var? Güvenlik avantajı var. Dolayısıyla işte Amerika ile karşılaştırırsanız Türkiye'de kart üzerinden yapılan sahtecilikler onda birinden de daha düşüktür. Dolayısıyla oldukça güvenli, altyapısı kuvvetli bir mekanizma. Bonus programı bugün sadece Garanti BBVA'nın bir programı değil, 8 bankanın aslında müşterilerine sunduğu bir program. 18 milyon bonus müşterisi var Türkiye'de. Her 4 kişiden birinin cebinde olan bir kredi kartı, bonus kredi kartı. Ve e-ticarete bakarsanız Türkiye'de e-ticarette en çok kullanılan kredi kartı. Türkiye'de en fazla taksit yapan kredi kartı. Dolayısıyla çok sevilen bir marka Bonus. Bonus markasında bizim önceliklerimizden bir tanesi ödemenin görünmez olmasıydı. Sürdürülebilirlik açısından kart plastiğini ortadan kaldırmaktı. Evet. Diğer taraftansa çok önemli bir teknolojik değişiklik pandemi döneminde hayatımıza girdi. O da şu, temassız ödemeler.
Temassız ödemeler 2010 yılında Avrupa'da ilk defa garanti ödeme sistemlerinin Türk müşterilerine sunduğu bir teknolojiydi. Evet. Başka bir yerde yoktu. <clears throat> Ama kullanılması 2019 ve sonra pandemiyi buldu. Evet. İsterseniz hemen grafiğimizi gösterip temassız ödemelerin altını bir çizelim.
Evet. Orada da rakamlarda artışlar var.
Oradan da biyometrik karta gelelim.
Evet, yönetmenimiz İlhan da ekrana getirdi.
Evet, şimdi bakarsanız burada görüyorsunuz. Yani 2010 yılında teknolojiyi pazara sunmuşuz. 2019'a geldiğimizde o çizginin üzerinde yazan 10, toplam 100 alışverişin kaç tanesi temassız olarak yapılıyor? Sadece 10 tanesi. 9 yılda geldiği yer 100 tanenin 10 tanesi olmuş.
Evet.
Pandeminin gelmesiyle birlikte 100'ün 30'u, sonra 47'si 57'si derken 2024'te en son Nisan verisi %67, yıl ortalaması da %65'lerde. Dolayısıyla 3 işlemin ikisi temassız gerçekleşiyor. Temassız ödemelerde şöyle bir durum var. Belli bir tutarın üzerinde olduğu zaman şifre girmeniz gerekiyor.
Evet.
Her ay Türkiye'de 146 milyon kere şifre giriliyor.
146 milyon.
146 milyon kere.
Bu temassız ödemede mi?
Temassız ödeme olmayan kısmı bu. Ödemelerin belli bir tutarın altındaki tarafı temassız yapılabiliyor.
Olmayan kısım.
Belli bir tutarın üzerinde temas var. Dolayısıyla şifre girilmesi gerekiyor. Bizim de ürünü ortaya çıkarma sebebimiz bu. Tamamen bütün işlemleri çok güvenli bir şekilde, hiç şifre girme ihtiyacı olmayacak şekilde kredi kartı üzerinden yönetebilir miyiz? Buradaki rakamlara baktığımız zaman hala Türkiye'de 3 işlemden bir tanesi şifre girilerek gerçekleştiriliyor. Şifre girilen işlemlerin de aylık olarak adedine bakarsak 146 milyon işlem hala temaslı gerçekleşiyor. Müşterilerimizin de net bir talebi var. Aslında temassız işlemler çok ciddi bir şekilde pandemi sonrasında müşterinin bir tercihi haline geldi. Dolayısıyla biz de bir biyometrik kredi kartı çıkarmaya bu şekilde müşteri ihtiyaçlarına karşılık vermek amaçlı olarak karar verdik. Ürünün çalışma mekanizması oldukça basit. Bir kredi kartı ve kredi kartının üzerinde de parmak izi okuyabilecek olan bir alan olduğunu düşünün. O parmak izi okuyacak olan alanın parmak izini tanımlaması için müşterilerimiz karta başvurduktan sonra evlerine plastik kredi kartıyla birlikte bir cihaz gönderiyoruz. Müşteri yaklaşık 30 saniye içerisinde parmak izini kredi kartına tanımlıyor. Bir daha bu cihazla herhangi bir işi yok. Sonrasında da gidip Türkiye'nin her yerinde ATM'lerde, postlarda işlemlerini artık hiçbir tutarda şifre girmeden gerçekleştiriyor. Biyometri zaten uzun yıllardır hayatımızda var ama kart plastiğinin üzerinde Türkiye'de henüz yoktu. Evet. Dolayısıyla böyle bir inovasyonu pazara sunmuş olduk. Müşterilerimiz de teveccüh gösterdi. Şimdiye kadar anlamlı bir şekilde kullanan müşterilerimiz var.
Ne zaman oldu? Ne zaman piyasaya sürdünüz?
Çok yakın zamanda bir önceki ay piyasaya sürmüştük biyometrik kredi kartımızı. Ve de şu ana kadar da 10 binin üzerinde müşterimiz hemen kullanmaya başladı ki henüz biliyorsunuz Oldukça yeni bir teknoloji. Genelde böyle teknolojilerin kullanımı, temassız karttan az önce örnek verdik ya, 2019'da ortaya çıkardığımızda 2020'de gerçek anlamda buluşmuş. Geleceğin teknolojilerini üretmek zaten ödeme sistemlerinin günlük hayatının bir parçası.
Peki Çağrı Bey, bunun sektörde yaygınlaşmasını bekliyor musunuz?
Bekliyorum tabii ki. Aynen. Zaten birçok bankayla, Türkiye Bankalar Birliği'nde de üzerinde konuştuğumuz teknolojiler bunlar. Dolayısıyla farklı bankaların da üzerinde çalıştığını tahmin ediyorum.
Yani yeni bir dönem açılıyor kredi kartı pazarında anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Şifreden kurtulma adına da önemli. Peki şimdi sizin aslında sorumluluk alanınıza baktığımızda bankadaki sohbet ederken yayın öncesi yeni bir yapılanmadan da bahsettiniz. Dijital bankacılık ve üretken yapay zeka gibi alanlar işinizin bir parçası tabii. Şimdi uzun yıllar tabii siz GÖSAŞ'ın da genel müdürlüğünü yaptınız. Ödeme sistemleri tarafında ciddi etkin bir kariyeriniz vardı. Dolayısıyla bu alanların entegrasyonu nasıl şekilleniyor ödeme sistemleriyle baktığınızda bu sürecin müşterilere ne gibi yansımaları olacak?
Evet. Şimdi burayı şöyle düşünelim. Dijital bankacılıkta çok uzun yıllardır önemli altyapı yatırımlarını zaten Türk bankaları, Türk telekom şirketleri uzun süredir yapıyor. Dijital bankacılığın ötesinde ödeme sistemlerinde de durum benzer. İkisinin kesişme noktası özellikle jeneratif AI ile birlikte çok hayatımızın içerisine girdi. Şimdi bunu birazcık örnekle açıklamamız lazım. Bizler keyfinin kahyası olmak diye bir terim kullanırız. Dijital bankacılıkta da bir dijital kahya oluşturma vizyonumuz var. Dolayısıyla siz Garanti BBVA'nın uygulamasına girdiğinizde orada sadece sizinle, sizin istediğiniz şekilde konuşacak bir asistan olmasını hedefliyoruz. Bu asistan dijital bankacılığın içerisinde bir parça. Ancak bu asistanın ötesinde bugüne kadar kullandığımız yapay zeka bizim daha çok bu müşterimizin bu ürüne ihtiyacı var mı? Yani biz içeriye belli dataları veriyoruz. Yapay zeka da bize 2015 yılından beri bonus flash'ın içerisinde bu yapay zeka aktif bir şekilde çalışıyor. Öyle düşünün, yeni değil. O da diyor ki bu müşteri bu kampanyayı muhtemelen diğer kampanyaya göre daha çok sever. Bugüne kadarki yapay zekamız buydu. Şimdi gündem olan yapay zeka ise bundan birazcık farklı. Çünkü yeni yapay zekamız jeneratif, üretken yapay zeka. Bu da şu demek, bu kampanyayı Çağrı sever demekle kalmıyor. Çağrı bu kampanyayı seviyorsa bu kampanyayı da sever muhtemelen deyip yanına ötekilerini koyabiliyor. Bu kampanyanın görselini bu şekilde değil de şu şekilde görmeyi tercih eder deyip kendisi bir içerik üretebiliyor. Dolayısıyla aslında şu anda tek tek kendi arkadaşlarımızla üzerinde çalıştığımız acaba nasıl bir görsel olursa müşterilerimiz bunu tercih eder dediğimiz kampanyalar artık yeni dünyada yapay zekayla, örnek üzerinden gidelim. Türkiye'de, İstanbul'da, Belgrad Ormanı'nda koşup arkasından kahve içen ve bunu her pazar yapan 30 bin müşterimiz var.
Biliyoruz, lokasyon ve arkasından ödeme yapıyor çünkü. O 30 bin tane müşterimize, böyle 30 binlik küçük küçük birçok müşteri grubu var. Bunların hepsine tam istediği kampanya yapmak altyapı olarak mümkün değildi. Şimdi o altyapı artık ulaşılabilir hale gelmiş oldu üretken yapay zeka ile birlikte.
Daha kişiselleştirilmiş hizmetler yoğunlaşacak diyorsunuz.
Doğru.
Peki şimdi bütün bunları konuşuyoruz ama izleyicilerimizin aklında en çok oluşan soru her zaman oluyor, işin güvenlik tarafı. Çünkü teknoloji geldikçe aslında güvenlik açıkları oluşabiliyor ya da kötü niyetli ne diyelim kişiler burada siber saldırıları artırabiliyorlar. Ama genelde teknolojiler hep der ki o siber saldırılar olacak ki biz de kendimizi geliştireceğiz. İşin inovatif tarafında, daha doğrusu müşteri güvenliği tarafında ne gibi inovatif çalışmalar var?
Oldukça var. Garanti BBVA'nın stratejisinde müşteriye şeffaflık yaratmak var. Çünkü teknolojiler çok hızlı bir şekilde ilerliyor. O çok hızlı ilerleyen teknolojide ortalama bir kullanıcının o hıza yetişmesi gerçekten kolay değil. Örnek verelim. Kredi kartlarımızı, banka kartlarımızı artık her yerde saklıyoruz. Çünkü bir yere gittiğimiz zaman e-ticarette ödemeyi yaparken kartını saklamak istiyor musun diye soruyor. Kolayımıza geliyor, basıyoruz. Ama müşterilerimize sorup kredi kartını kaç yerde saklıyorsun biliyor musun diye sorduğumuzda müşterilerimizin önemli bir kısmının bilmediğini gördük. 10 kişinin 7 tanesi kredi kartı kaç yerde saklı bilmiyor. O yüzden 2022 yılında üyelikler diye bir fonksiyonu bonus flash'ın altına koyduk Mastercard işbirliğiyle Türkiye'de ilk defa. Dolayısıyla kredi kartım nerede saklı? O saklı olduğu yerde artık saklanmasın ya da geçici olarak saklanmasın, sonra geri açacağım diyebiliyor müşterilerimiz. Üyelikler fonksiyonu. Ya da çok yakın zamanda geçtiğimiz ay bir televizyon reklamıyla da müşterilerimize duyurduk ve oldukça da pozitif geri bildirimler aldık. Hepimizin başına gelmiştir. Birisi bizi arar ve der ki ben sizi bankanızdan arıyorum. İşte bana şu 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 bilgilerinizi verir misiniz diye. Şimdi artık yine Türkiye'de ilk defa Garanti BBVA mobilde arama sırasında müşteri eğer mobile girip hiç şifre girmeden, bizim orada yukarıda bir bildirimler alanımız vardır. Bir çana benzer orası. Ona bastığında sizi şu anda Garanti BBVA'dan şu kişi arıyoru görüşme sırasında görebilir duruma geldi. Bugün aktif olan bir teknoloji bu.
Bu oldukça önemli ama dolandırıcılık tarafından.
Dolayısıyla eğer şüphe mi duydunuz konuşma sırasında beni arayan gerçekten bankam mı diye, kendi telefonunuzda hiç şifre girmeden sadece iki tane tuşa basarak o mu değil mi diye bakabilirsiniz. Dolayısıyla bunun gibi hem ödeme sistemleri alanında hem dijital bankacılık alanında güvenlikle alakalı teknolojiler düzenli olarak hayatımıza girecek. Her birkaç ayda bir bununla alakalı inovasyonları da duyacaksınız diye düşünüyorum.
Peki şimdi geçmiş programlarda sizinle konuştuk. Bizim programlarda genelde konuşuyoruz bu konuyu. Fintechler özellikle dijital bankacılık ve özellikle de ödeme sistemleri tarafında pazarda oldukça etkinler.
Evet.
söz sahibiler. Yeni bir alan olmasına rağmen çoğu yeni kurulmuş şirket, yani 5-6 yıllık tarihleri olmasına rağmen. Şimdi son dönemde gelinen noktaya baktığımızda bankalarla fintechler birbirine yaklaşıyor diyebilir miyiz? Bunu sorayım. Bir de tabii sizin de banka olarak burada yatırımlarınız söz konusu. Tam iyi kurdunuz. Gösaş'tan sonra ikinci bir ödeme sistemleri altyapı şirketine neden ihtiyaç duydunuz? Gösaş orada yeterli değil miydi? Ya da Tami'nin faaliyet alanı biraz daha farklı mı olacak? Anlatırsanız sevinirim.
Tabii ki, tabii ki. Ödeme sistemlerinin ve genel olarak finansal teknolojilerin aslına bakarsanız açılımı fintech, finansal teknoloji. Türkiye'nin en büyük finansal teknoloji grupları kimlerdir diye bakarsanız içerisinde her bir bankanın binlerce yazılımcısı var. Dolayısıyla finansal teknoloji dediğimizde aslında çoğunlukla bankalardan bahsediyoruz. Bankalar finansal teknolojiyi her yerde sunuyor. Ama onun içerisinde özellikle startuplar, yeni kurumlar gelip de ben şu alanda daha iyi bir hizmet sunabileceğimi düşünüyorum dediği alanlar ortaya çıkıyor ve bunlar harika. Biz o yüzden finansal teknolojileri bir tamamlayıcı olarak görüyoruz. Garanti BBVA olarak da içinde bulunduğumuz BBVA grubu da aslında finansal teknoloji şirketlerine yatırım yapıyor, kredi veriyor, birlikte işbirlikleri yapıyor. Tami'nin ortaya çıkma hikayesi de şu, Garanti Ödeme Sistemleri kendi alanında lider. Tami, tam istediğin teknolojinin kısaltması Tami markası. Ve markanın ortaya koyacağı şey, müşterilere dönüp sorduğumuzda özellikle sanal POS işlemi yapan ya da çocuğuna harçlık veren anne gibi biraz daha bankacılık değil de çok spesifik ihtiyacı olan müşterilere soru sorduğumuzda verdikleri cevap şu: tam istediğim gibi değil. O yüzden onların tam istediği şeyin ne olduğunu tespit edip tam istediklerine uyan çok spesifik ürünleri ortaya çıkaracak yeni bir şirket kurmaya karar verdik. Bu şirketimiz Garanti Ödeme Hizmetleri AŞ ve Tami markasıyla Temmuz ayında müşterileriyle buluşuyor olacak.
Peki son 1,5 dakika kaldı. Aslında iki tane de grafiğimiz var. Yönetmenimiz İlhan da yansıtacaktık. Kripto para tarafı artık regülasyonlar yavaş yavaş şekilleniyor. Yasa geldi meclise. Dolayısıyla sizin de burada çalışmalarınız var. Kripto paralar ödeme dünyasında nasıl bir etkinlik sağlar? Garanti BBVA olarak siz burada neler yapıyorsunuz? Kısaca anlatır mısınız?
Tabii ki. İsterseniz hemen ilk grafiğimizde yansıtalım.
Tamam.
Ve sadece onu yansıtmamız da yeterli olur. Türkiye kripto para alım satımında dünyadaki ilk 5 ülkeden bir tanesi.
Evet.
Dolayısıyla grafiğe baktığımız zaman aslında burada onu görüyoruz. Amerika çok yüksek bir hacimde. Ama sonrasında bakarsanız Hindistan, İngiltere ve 4. sırada Türkiye. Dolayısıyla işin ortaya çıkış noktası bu. Türkiye'deki kullanıcılarımız, müşterilerimiz kriptoyu istiyorlar, ürün olarak görmek istiyorlar. Hal böyle olduğu için de biz bir finansal teknoloji şirketi olarak da aynı zamanda bir iştirak oluşturduk. Garanti BBVA Kripto bir uygulama. Bu uygulamayı indiren Müşterilerimiz 4 tane kriptoyu, Bitcoin, Ethereum, AVAX ve USDC'yi alabilir, satabilir, <clears throat> saklayabilir, transfer edebilir. Niye sadece 4 tane? Çünkü müşterilerimize tek tek bir listeleme sürecinden geçirmek istiyoruz. Her bir kriptoyu. 100 liralık kripto hacminin 75 lirasının tek bir kişinin için elinde olduğu kriptolar var. Onunla alakalı müşteriye önce bak bu durum bu. Yine de yatırım yapmak istiyorsan o zaman riskli olarak gördüğümüz kriptolar bunlar gibi çözümler sunacağımız daha güvenlik üzerine kurulu bir kripto platformu geliştiriyoruz. Bugün bu platform açık. Anlamlı sayıda kullanıcıya erişti zaten rakamları da. O yüzden müşterilerin denemesiyle birlikte hep birlikte göreceğiz. Birçok büyük bankanın da kriptoyu doğal olarak müşterilerine altın alıp satmak, fon alıp satmak gibi kripto alıp satmayı da burada Merkez Bankası'nın, BDDK'nın SPK ile birlikte çok iyi çalışmaları var. Yavaş yavaş getireceğini düşünüyorum ben.
Sektörün ve yatırımcıların beklediği güvende herhalde bankalarla birlikte buraya daha güçlü gelmiş olacak diye düşünüyorum.
Öyle düşünüyorum ben.
Çağrı Bey, çok teşekkür ederim. Detaylı bir şekilde konulara değindik. Değerli katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Garanti BBVA Genel Müdür Yardımcısı Murat Çağrı Süzer'di. Çağrı Bey ile birlikte ödeme sistemleri, kart tarafındaki son teknolojileri, güvenliği konuştuk. Kripto tarafını ve bankaların buradaki oynayacağı rolü konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.